Alp manzarası. Ama bu büyüleyici görüntü aldatıcı. Çünkü burası Çin'in güneyi. Avusturya'nın Hallstat bölgesi Çin'in Guangdong eyaletinde yeniden inşa edildi. Orijinaliyle neredeyse aynı. Tuz madenleri bulunan 800 nüfuslu Avusturya köyünün artık bir klonu var. Köyün inşası bir yıl sürdü ve yaklaşık 650 milyon euroya mal oldu. Kopyalanan Alp köyündeki rüya gibi evlerin yakındaki Huizhou kenti zenginlerini fazlasıyla cezbedeceği düşünülüyor. Ancak henüz bütün evler satılmış değil. Şu sıra klonlanmış köyde yaşayan da yok. Çinliler sadece köyün sokaklarında keyiflerince dolaşıyorlar. Bir nevi Çin'in Alpler'deki Disneyland'i. Alplerin şirin köyü neredeyse orijinalinin aynı. Sadece küçük hatalar var. Biçimsiz cepheler, birkaç yazım hatası ya da Avusturya'da hiçbir şekilde yetişmeyen palmiyeler gibi. Ama bunlar görmeye gelenleri rahatsız etmiyor gibi. Köyün eteklerine kurulu olduğu Alpleri Çinlilerin ayağına götürmekse pek mümkün değil. Köyün büyüleyici atmosferini de yansıtmak güç. Bu kendine has özellikleri Avusturya'daki orijinal köy hakkında merak uyandırıyor. Çinliler şimdi gerçek Hallstat'ı ziyaret etmek istiyorlar. Avusturya'da hava pek iç açıcı olmasa da.